FutboolX T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzonspor'un yeni takım liderini, oyun aklını, savunma kaptanını inceleyeceğiz. Sağ stopere transfer yapan Trabzonspor, Marc Bartra'yı Real Betis'ten transfer etti. on bir yaşında Barcelona altyapısına giren Marc Bartra, iki bin dokuz yılında B takıma yükseldi. üç sezon burada forma giyen oyuncu seksen bir maça çıktı. İlk A takım maçını on dört Şubat iki bin on tarihinde altmışıncı dakikada Jeffren Suarez yerine oyuna giren futbolcu Barcelona'da altı sezon geçireceği kariyerinin ilk maçına çıkmış oldu. iki bin on altı yılında Borussia Dortmund'a sekiz milyon avro karşılığında transfer olan futbolcu, Dortmund'un bir deplasman dönüşünde takım otobüsüne yapılan saldırı sonucu psikolojik bunalıma girdi ve takımdan ayrılma kararı aldı. on buçuk milyon avro karşılığında Real Betis'e transfer olan oyuncu evine, doğduğu şehre geri döndü. Bu transfer sezonunda Trabzonspor'a imza atan futbolcuya başarılar diliyor, kariyerinde mutlu sona ulaşmasını diliyoruz.